Evet, başlayabiliyor muyuz? Evet, değerli meslektaşlarım, kıymetli basın mensupları, Türkiye Barolar Birliği'nin otuz altıncı Olağan Genel Kurulu'nun henüz kesinleşmiş olmamakla birlikte az önce sonuçlarını almış bulunmaktayız. Ve bu sonuçlar bize gösteriyor ki Türkiye Barolar Birliği'nin en yüksek karar organı olan Genel Kurulu üç yüz kırk sekiz delegesinin tamamının katıldığı bir oylama neticesinde değişimden yana tavrını koymuştur. Ve bundan sonra Türkiye Barolar Birliği'nin Genel Kurul'un ilk gününde yapılan tartışmalar doğrultusunda özellikle mesleğin ve meslektaşın sorunlarında yüz elli bin avukatının seksen bir barosunun örgütlü gücüyle baskı unsuru olarak hak ettiği kazanımları alabilmesi ve devamında hukukun üstünlüğü, yargı bağımsızlığı, adil yargılanma ihlali olmak üzere en temel hak ve özgürlüklerin ihlalinde etkin şekilde yer alacak bir Türkiye Barolar Birliği isteğini hem dün hem bugün çok net olarak ortaya koymuştur. Bugün itibariyle yaşanan tablo aslına bakarsanız sadece bir Türkiye Barolar Birliği seçimi olmaktan da çıkmıştır. Ülkemizde son yıllarda insan hakları ihlallerinin arttığı, Anayasa Mahkemesi kararlarının uygulanmadığı, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararlarının uygulanmadığı ve tartışmaya açıldığı bir noktada Türkiye Barolar Birliği'ne yurttaşlarımızın çok ama çok ihtiyacı bulunmaktadır. Maalesef geçtiğimiz döneminde bu anlamda gerek mesleki sorunların iyileştirilmesinde, gerekse hukukun üstünlüğünün tesisi için yeterli çabayı sarf etmediğine inandığımız bir anlayışın bugün itibariyle sonuna gelmiş bulunuyoruz. Ve bugün itibariyle başlayan şey ise Türkiye'de hiçbir avukatın, hiçbir baronun yalnız kalmayacağıdır. Bugün itibariyle başlayan şey ise bu ülkede hiçbir yurttaşın savunmasız kalmayacağıdır. Bugün itibariyle başlayan yeni Türkiye Barolar Birliği anlayışı aslında yarım asırlık teamüllerinin getirdiği o hak savunuculuğu rolünü artık çok net olarak ortaya koyacağı ve yurttaşların kendisinin temel hak ve özgürlüklerinin teminatı hissedeceği bir Türkiye Barolar Birliği olacaktır. Bugün itibariyle artık Türkiye Barolar Birliği'nin kapıları tüm avukatlara ayrıştırmadan, ötekileştirmeden, dışlamadan açık olacaktır. Bugün itibariyle Türkiye Barolar Birliği yurttaşın sesi, avukatın yanı başında yer alan en güçlü meslek örgütü olacaktır. Bir hususu açıklayıp sona erdirmek istiyorum. Malum henüz kesin sonuçlar açıklanmadı ve herkes de çok yorgun. Dünden itibaren devam eden bir genel kurul, çok geç saatlere kadar tartışmaların yapıldığı bir genel kurul. Herkesin de dinlenmeye ihtiyacı var. Bir yola çıkarken bir anlayışı ortaya koyduk aslında. Birliği yönetmeye değil, birlikte yönetmeye talibiz dedik. Bu sebeple de tek başına bir adaylık açıklamasıyla ortaya çıkmadım. Çok sayıda baro başkanımızın, delegemizin, meslektaşımızın ortak iradesiyle yola çıktık. Ve devamında da bütün kararları ortaklaşarak aldık. Bundan sonra da Türkiye Barolar Birliği'nin yönetim anlayışı ortak akılla, kolektif bilinçle alınacak kararlarla yüz elli bin avukatın, seksen bir baronun yönettiği bir Türkiye Barolar Birliği göreceksiniz. Eleştirmekten kaçınan değil, eleştiriye açık bir Türkiye Barolar Birliği göreceksiniz. Meslektaşı yerlerde sürüklendiği zaman, müvekkilleriyle özdeşleştirip tutuklandığı zaman kafasını kuma gömen değil, meslektaşının yanı başında yer alan, haksızlığa, hukuksuzluğa en üst perdeden karşı çıkan bir Türkiye Barolar Birliği göreceksiniz. Artık Türkiye'de hiçbir avukatın bir an bile yalnız kalmayacağının garantisini veren, hiçbir yurttaşın haksızlığa uğradığında Türkiye Barolar Birliği yanımda olmadı demeyeceği bir Türkiye Barolar Birliği'ni az önce belirttiğim anlayışla bugüne kadar beraber yol yürüdüğüm yönetim kurulu üyesi meslektaşlarım başta olmak üzere genel kurul iradesini ortaya koyan delegelerimizle ve yüz elli bin avukatla örgütleyeceğimizin huzurlarınızda sözünü veriyorum. Tüm meslektaşlarıma, yol arkadaşlarıma, dostlarımıza, destekleyen, desteklemeyen tüm meslektaşlarımıza ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Her ne kadar eleştirsek, her ne kadar geçen dönemin yaptıklarını ve yapmadıklarını Türkiye Barolar Birliği anlamında çok ağır eleştirsek de sonuç olarak genel kurul itibariyle yeni bir sayfa açılmış olduğunda göz önüne alarak bir önceki dönem emek veren, mesai harcayan Türkiye Barolar Birliği Başkanı'na, yönetim kurulu üyelerine ve emek veren herkese de ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Herkese iyi akşamlar diliyorum efendim.